Ben vefat ettiğim zaman ardımdan insanlar benim sünnetimi, yolumu bozacak. O bozdukları yolumu düzeltmeye çalışanlar benim halifelerimdir. Allah'ın rahmeti onlar üzerine olsun. Onun için iyiliği emreden, kötülükten nehyeden, siz hoca olmasanız da, vaaz edemeseniz de yine davet ettiğiniz için Allah'a davetçisiniz. Şurayı dinleyin demekle, şunu okuyun demekle, şuraya gel demekle, yanınıza adam getirmekle veya birine mesaj bile çekerekten olsa hepiniz Allah'ın davetçilerisiniz inşallah. Hep Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Amin. Bu işler böyle. Batıla çağıran var, hakka çağıran var. Şimdi Allah bize emir veriyor. Bana davet edeceksin. Resulullah buyuruyor, seni davetçi gönderdik. Ve siracen kandil. Münira, kandil ne demek biliyor musun? Yani güneş sönük kalır. Nur saçıyor. Güneş nurunu kimden alıyor? Muhammed Mustafa'dan. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şimdi bu ayetlere baktığınız zaman Allah Teala Habibine nur buyurmuş mu? Buyurmuş. Bu ayette de meselü nurihi, onun nuruna misal vermesinde şaşılacak bir şey var mı? Yok. İtiraza mahal var mı? Yok. Resulullah'ın nur olmasından kim gocunuyor? Marazlı olanlar, kalbinde hastalık olanlar. Şimdi Allah'ın hikmeti, bu ders buraya geldi sıra, ben bunu bilmiyoruz. Bu ders sonradan kurduk. Arifan der ki bu yazı çıktı. Hem Efendi Hazretleri'nin Bandırma Balıkesir ziyaretleri var. Alın okuyun. Efendi hakkında çok güzel Hacı annemiz de yazmış. Yani Efendi Baba nasıl anlatmış. Çok tanımak lazım Efendi Hazretlerini. O yazıyı mutlaka okuyun. Ondan sonra benim yazımda bak. Şimdi kendilerine yahut yakınlarına veya sevdiklerine hakaret ve iftira edildiğinde etkilenip tavır takınanlar. Biz öyleyiz. Sahabe ve tabiine yapılan bunca hakaret karşısında hala sessiz ve seyirci kalabiliyorlarsa kendi imanlarını sorgulamaları lazım. İmanımızda samimi miyiz, değil miyiz? Anama konuşan, babama konuşan, çocuğuma bağıran beni etkiliyor ama Kâbul Ahbar'dır, Said İbni Cübeyr'dir, Sehli Tüsteri'dir, bu kadar ulema, evliya, Resulullah nur dedi diye İslamoğlu kalkıyor. Diyor ki bunlar diyor efendim Kâbul Ahbar gibi bir zatı Kur'an'ı Yahudi tasavvuruyla okuyor diyor. Dikkat! Kâbul Ahbar Kur'an'ı Yahudi mantığıyla okumuş diyor. Ya bu kadar hadis kaynağında sabit bu zat. Hazreti Ömer vaazını dinliyordu onun ya. Sen bunu nasıl dersin Yahudi tasavvuru ya? Ondan sonra bakın ne diyor? Kökleri hermetik öğretiye, oradan da Yahudi kabbalizmine dayanan bir yaklaşımla Nur-u Muhammedi teorisinin mucidi olduğunu tahmin ettiğimiz, zaten hep tahmin ediyor. Hava raporu sıralı tahmin. Kâbul Ahbar, Allah göklerin yerin ışığıdır ayetini diyor ki de burada ikinci nur Muhammed'dir falan falan falan. Ondan sonra anlatıyor. Bu rivayetleri diyor sadece aşırı mistik bir yorum olarak İslam geleneğine girmedi. Suyuti diyor. Suyuti ne demek ya?
Allameciğim ben bu dergideki yazıda Suyuti'yi bir anlattım. Lütfen şu Suyuti Hazretleri kimmiş? Bunları biraz tanıyın yani. Bu konuda diyor efendim hayli malumat veriyor diyor. Peki o kimden vermiş yine bu nur olma meselesini? Hakimi Tirmizi rivayet ediyor diyor Zekvan'dan. Zekvan kim? Tabiinden. Çok güvenilir bir tabi, sahabenin rivayetlerini aktaran. Zekvan'ı anlattım buradaki. Hakimi Tirmizi dediği kim? Hakimi Tirmizi'yi bir anlattım burada. Lütfen okuyun. Hakimi Tirmizi ne demek biliyor musun? Nevadirul Usul sahibi. 120 yaşında şehit edildi Şiiler tarafından. Çok büyük evliyadır. Tirmiz'de yatar. Gittik ziyaretine muvaffak olduk. Şah Nakşibendi Hazretleri bile diyordu ki, ondan çok sonra gelmiş, 300-400 sene var arası. Ben diyor ruhum Hakimi Tirmizi'den terbiye edildi. 10 sene devamlı onun ruhaniyetine yönelerek rabıta yaptım diyor. Hakimi Tirmizi ulemanın da, hadisçilerin de, evliyanın da reislerinden çok büyük bir insan Hakimi Tirmizi. Bütün bunlar için efendim diyor ki Resulullah'ın işte gölgesi yere düşmüyormuş da gün ay ışığında. Evet, Resulullah'ın gölgesi yoktu. Yoktu. Bu sabittir. Niçin gölgesi yoktu? Gündüz de yoktu, gece de yoktu. Niye? Çünkü nurdu, nurun gölgesi yoktu. Bak nurdu. O zaman oradan takıyor bunlara da. Çatacak yer durmuyor ki, freni patlamış araba gibi. Oradan durmuyor, gidiyor bu tarafa tosluyor. Hakim-i Tirmiziler, o da diyor İbn-i Seb'den almış. İbn-i Seb' çok büyük bir alim. Resulullah'ın hasaisini en evvel yazanlardan. Kazı İyaz'dan evvel. Kazı İyaz'dan evvel yazmış İbn-i Seb'. Bu İbn-i Seb'le bunların hasa anlatıyor. Onun gölgesi yere düşmezdi. Çünkü o nur idi. Güneş ay ışığında yürüdüğü zaman gölgesi görülmezdi. Falan. Bak şimdi. Bu tipik bir aşırı yüceltmeci. Yanlış anlamaydı. İkisi de gnostik tabiatlı falan işte bu laflar da gavurca bir şey anlamıyorum. Kabalacı Yahudilikle. Bak şimdi ya ne alakası var bu evliyanın Yahudilikle ya? Adama Yahudi diyorsun ya. Yahudilikle hermetizmin karışımından ortaya çıkan yanlış anlama bu noktada kalmadı. İş nereye gitti? Hazreti Peygamber'e kim ne kadar karizma katacak yarışına gitti. Resulullah kime muhtaç be? Ne karizması be? Ne terbiyesiz bir laf karizma lafı be? Ne namussuz bir ifade karizma lafı be? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ya gökler yerler, gökler yere inecek, dağlar devrilecek ha bunun bu sözlerinden dolayı. Ama adam da kalkıyor bunu gazetede reklam yapıyor ya. Bütün Müslümanlar evine giriyor bu ya. Evine kitap alıyorsun koyuyorsun, sahabeye tabiine Yahudi diyor ya. Böyle şey olur mu ya? Ondan sonra hoca niye bu işe böyle diyor ya? Hoca durabilir mi kardeşim sen? Vallahi anama sövsem bu kadar bağırmam. Billahi bana sövsem bu kadar konuşmam. Yemin ederim selamun aleyküm la nebtegil cahilin. Hadi eyvallah derim. Ama bu kadar peygambere hakaret ve sahabeye hakarette ben hasta oluyorum.
Sizi de biraz hislenmeye davet ediyorum. İslamiyetiniz, imanınızı bir sorgulamanıza davet ediyorum. Hala sakallı, cübbeli, şalvarlı adam diyecek ki cübbeli iftira atıyor. O onu anlamıyor, onun ilmi yok diyor benim. Ya benim ilmim yok, tamam ben kabul ediyorum. Ama bunu anlayacak kadar ilmim var. Kabak gibi yazmış. Şimdi bu olmaz. Artık üst kimlik, alt kimliği anladınız. Her işte bunu üst kimlik olarak itikat, ehli sünnet itikadı olma zorunluluğu getiriyoruz. Ondan sonra Hanefi misin, Nakşi misin, şu musun, bu ondan sonra. Önce ehli sünnet misin kardeşim sen? Müslümanlar arasındaki tasnifimiz üst kimlik, ehli sünnet kimliği olmadıktan sonra konuşacak bir şeyimiz yoktur. Tamam, konuşacak bir şeyimiz yoktur. Ehli sünnet itikadına uymayanlar anlaşmak durumumuz yoktur. Anlaşamayız. Fikir olarak anlaşamayız yani. Bu işin başka çaresi yok. Ben burada şimdi anlattım. Peki Allah Teala size nur geldi buyurdu mu? Buyurdu. Peki Allah da ben size nur saçan kandil gönderdim buyurdu mu? İşte Ahzab suresi, işte efendim Maide suresi, işte hangi ayetler? Peki sen şimdi bu ayetleri de mi Yahudi kabbalizmine meyletmekle suçluyorsun? Peki Hazreti Cabir sordu, ya Resulallah sen ilk yaratılan neydi dedi. Resulullah buyurdu, evvelü mâ halakallah nuru nebi. Burada hadisin kaynakları var. Dergide, bu Arfan dergisinin bu yazısı sırf Kâbul Ahbar Hazretlerine efendim ne diyor? Kur'an ve sünnet Resulullah'ın nur olduğunu beyan ederken Mustafa İslamoğlu bunu söyleyenleri Yahudi kabbalizmine meyletmekle suçluyor. Ey ehli sünnet, peygamberinize sahip çıkın. Bu kadar. Bunun üzerine yazdık şimdi. Burada çok ilim var, ben onları anlatamam, vakit de yetmeyecek. Ancak Allah ben peygamberimi nur olarak gönderdim diyor. Bir alim de çıkıyor Resulullah nurdur deyince, biri de çıkıp da derse ki bu Yahudiliğe meyletmiş derse, bu alimi mi suçluyor, Allah'ı mı suçluyor? Nur diyen Allah. Hayır, Kur'an'da ayet var, nur diyen Allah. Sen hadisi rivayeti bıraktım şimdi sana, ayet var. Sen nasıl Allah nur diyor? Ondan sonraki mesele, Peygamber de kendine nur diyor. Hazreti Cabir soruyor, ilk yaratılan nedir? Diyor ki Allah'ın ilk yarattığı senin peygamberinin nurudur diyor. Abdurrazzak Musannef'te, bu Buhari'nin şeyhidir bu. Abdurrazzak Buhari'den evvel o hadis kaynağında var. Ondan sonra Tirmizi hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece teheccüden sonra dua yapardı. Bu duası benim dualarım kitabımda var. Çok uzun bir duadır bu. Allahümme yeselüke rahmeten min indike tehdi biha kalbi ve teşbi'u biha şemli ve telümü biha şa'ati ve teruddu biha ülfeti ve tusluhu biha dini ve tahfazu biha gâbi ve terfu'u biha şahadi ve tuzekki biha ameli ve tubeyyidu biha veci ve tulimuni biha rüşdi ve tasımuni biha min kulli şu. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Her teheccüden sonra bu. Çok büyük bir duadır bu. Bu dua adamı nur yapar.
Adamı nur yapar bu dua. Dualar kitabında var. Şimdi eskiden yazmışım. Tirmizi hadisinde İbn Abbas diyor bir gece Resulullah'ın yanında yattım. Ben de çocuktum. Gece kalktı. Bana dedi cemaat ol bana. Teheccüde. Yanına aldı beni. Ben de soluna durdum. Soluna durunca sağına çekti beni. Cemaat olurken tek kişi olursa sağına duracak imamın. Çekti beni sağına diyor. Ondan sonra namaz kıldı. O saatler sürdü, saatler diyor ben. Halbuki gencim ama diyoruz Resulullah saatlerce rükûda kalıyor, saatlerce secde. Namaz bitti bu dua. Bu duayı ezberledim diyor. Ya biz o gece yarısı o kadar yorgunluktan sonra nasıl ezberleyecek? Bir kere de ezberlemiş. Dua çok uzun. Yani sonunda Resulullah ne buyuruyor? Duanın. Allahümme ceal, Ya Rabbi bana nur ver. Nuran min beyni yedeyye. Önümden nur. Ve min halfi ardımdan nur. Ve an yemini sağımdan. Ve an yemini nura. Ve an şimali nura. Ve min fevki nura. Min tahti nura. Üstümden al. Her yerden nura. Ve atini nura. Bana çok nur ver. Duanın sonu şu. Vec'alni nura. Beni nur yap. Resulullah bu duayı Tirmizi hadisine geçiyor. Her teheccüden sonra okunacak. Bu dua biz de okuyabiliriz yani. Biz de nur yap beni diyebiliriz. Bu da sakıncalı bir şey değil. Çünkü sünnette var bu. Beni nur yap diyor. Peki gece saatinde Allah Resulü dua ediyor. Beni nur yap diye. Peki Allah Resulü'nün duasını kabul mü etti, etmedi? Küllü nebiyyin mücab. Hadiste diyor ki her peygamber müstecaptır. Hiçbir peygamber reddolmaz diyor. Peygamberlerin en büyüğü reddolur. Şimdi Allah ben nur gönderdim diyor. O nurdur diyor. Resulullah da beni nur yap diyor. Sen şimdi bu Yahudi kabbalizmine meyletmekle kimi suçluyorsun? Allah'ı mı suçluyorsun? Peygamberi mi suçluyorsun? Yoksa efendim Kâb şöyle demiş, Hakim böyle demiş, Zekvan böyle demiş. Yahu sen ne dedikoduculuk yapıyorsun? Ayet var, Resulullah'ın bizzat duası var. Nur olduğunda şüphe yoktur. Bu Allah'ın nurudur bize. Sen nur olması seni niye rahatsız ediyor? Gölgesi olmuyor. Ya yoktu gölgesi. Niye gölgesi yok? Bir müşrik yanına gelir de gölgesine basmasın diye. Allah bir gavuru peygamberinin gölgesine bastırmamıştır. Gölgesi yok kardeşim. Sen niye gölgesi var diyorsun? Bu kadar kitap, ben gölgesi hakkında hususi bir kitap yazarım ya. Gölgesi yok. Doldurdum, rivayet buldum. Nurmuş da gölgesi yokmuş da işte bunlar da aşırı yüceltmeci mantık Yahudilikten almışlar. Böyle şey olmaz. Kesinlikle İnşallah zaten çöküntüdedirler. İnsanlar yavaş yavaş anlama başladı. Sizin büyük gayretiniz olması lazım. Bak ben diyorum Arifan dergisi yayın. Bak kaç tane diyor imam arkadaş onun dinliyorlardı, ediyorlardı falan falan. Hemen diyor dergiden yazıları gönderdim arkadaş. Şimdi telefon. Demişler açık artık bunu ne yapacağız? Bu daha dinlenmez. Yani insafı olan hakkı batılı seçer. Ama militanlık yapıp da inadına körü körüne gidenler, biz onları düşünüyoruz. Bir adam Resulullah nur değildi, gölgesi yoktu. İşte gölgesi vardı, şuydu buydu, hakaret etse kendi kaybeder.
Burada benim şahsıma bir zararım yok ama ben istemiyorum bir Müslüman kardeşim peygamberi böyle tanısın. Ben istemiyorum sahabe ve tabiine böyle peygamber bunlardan rahatsızdı, bunlar şöyleydi böyleydi. Bunlar çok ayıp şeyler. Onun için inşallah Allah dinimizi muhafaza edecek. Sizleri de buna vesile kılacaktır. Bu vesileyle bu yazıda da bu nur olma meselesini sadece bunu okuyup okutmak, arifanda bu yazıyı yaymak, dağıtmak suretiyle de Allah sizi nur etsin inşallah. Muhammed Mustafa'nın nuruna ilhak etsin inşallah. Amin.